Ya ben her konuda uzman olmak zorunda mıyım abi ya? Dünyada milyonlarca konu var, milyonlarca. Dünya hani dünya ya böyle milyonlarca konu var. Ben milyonlarca konunun hepsinde uzman olmak, usta olmak, kral olmak, feriştah olmak zorunda mıyım? Değilim abi.
Babalar tahliye. Tahliye ilk bilo. Bizi almayı unutmayın ha.
Oradayız baba, merak etmeyin ha.
Şu gırtlağını sıkarım senin ha.
Gerekirse jet uçağını kullanır, Amerikan donanmasına çakarım, o kadar.
Yapabilir misiniz?
Yaparım.
O kadar güveniyorsunuz.
O kadar güveniyorum.
Herkes evleniyor. Kimse kalmadı, tek ben kaldım.
Nerede?
Herkes, oho bizim aşağıda herkes evleniyor. Tek ben kaldım. Gördün mü? Tek ben kaldım. Belki de ta 2030'da.
Ayva.
Ne ayvası?
Muhammed Ali Zerdari. Antep Saat. Ayva.
Ne ayvası?
Muhammed Ali Zerdari. Antep Saat.
Yok, estağfurullah.
Bir daha böyle şey.
Yok.
Senin ben ananı sikeyim. Senin ben sülaleni sikeyim. Orospu çocuğu. Bak beni tutturdunuz gene. Ananı siktim çocuğu.
Şimdi sen şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka mı ne?
Şaka.
Ne şaka yaptın?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Ha, peki. Şimdi sen şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka mı ne?
Şaka.
Ne şaka yaptın?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Ha, peki.
Senin ben ananı sikeyim. Senin ben sülaleni sikeyim. Orospu çocuğu. Bak beni tutturdunuz gene. Ananı siktim çocuğu.
Bir daha böyle şey.
Yok.
Ayva.
Ne ayvası?
Muhammed Ali Zerdari, Antep Saat.